Of ulan of. Hayat çok acımasız. Ciddi anlamda söylüyorum. Bu aralar gerçekten her şey yolunda gitse de bir şeyler yolunda gitmiyormuş gibi hissediyorum, tamam mı? Çevremdeki insanlar, bana davranışlar, insanlara karşı davranışlarım, bazı şeyler olumsuz gidiyor. Bunlardan size bir tane örnek verebilirim. Serkan, bizim kuzen namı değer, biliyorsunuzdur belki. Adamın psikolojisi bozuldu. Ulan kaç günlerdir ne yaptığına dair hiçbir fikrimiz yok bu çocuğun. Adam manyaklaştı lan. Artık ben dedim ki bizde mi problem var? Soruyorum anlatmıyor. Soruyorum anlatmıyor. Anlat. Oğlum. Hiç biliyor musun ya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Kanka morali çok bozuk ya.
Ne yapıyor oğlum bu çocuk burada?
Bilmiyorum ki, baksana bana neler yaptırttırıyor ya.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Oğlum ne yapıyorsunuz siz buralarda? Her gün buradasın. Her gün buradasın ya. Anlayamazsın. Konuşsana. Oğlum neyin var?
Döndürmeyince çok sinirleniyor.
O zaman sinirlendirme paşayı. İyiyim böyle kuzen.
Yeter ya.
Oğlum 24 saattir dönüyorsun lan.
Oğlum ne hale geldin ya?
Dönme işlemi böyle yapılmıyor. Bak farklı bir düşüncen varsa böyle değil o. Bruh. Dur oğlum, bu böyle olmaz ya. Oğlum sen neyin üstüne oturdun? Sen ne yapıyorsun burada?
Canım sıkılıyor.
Canın mı sıkılıyor?
Evet.
Niye canın sıkılıyor kuzen?
Ben de ünlü olmak istiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Ünlü olmak istiyorum.
Ünlü.
Benim de bir YouTube kanalım olsun istiyorum.
Nasıl YouTube kanalı?
Senin kanalında her türlü madaralığa girdim ben abi.
Oğlum biz oyun oynuyoruz lan. E-sporculuk yaptık, turnuvalara katıldık. 3 yıldır oyun oynuyoruz. Sen ne yapacaksın lan?
Kanka ne bulursam yapacağım ya.
Allah Allah. Ne bulursan.
Her şeyi yapacağım abi.
Bak bu sözünü unutma.
Bak her şeyi yapacağım ya. Ben abi her şeyi yapmaya ben hazırım ya.
Allah Allah.
Sadece bir el uzattım, kimse tutmadı abi.
Nasıl uzattın, kimse tutmadı elini?
Ben uzatıyorum, tutan yok abi elimi.
Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Ne istiyorsun oğlum sen?
Vay kardeşim benim.
YouTube kanalım olsun istiyorum.
Kanalın olsun.
Kanalım, kanalın, kanalımız, kanalımız yani. Kanalımız. Ben istiyorum abi.
Anıl olsun mu bir kanalımız?
Ben kuzenin mutlu olmasını istiyorum abi.
Sırf bu mutlu olsun diye biz kanalını mı açacağız böyle üçümüz?
Açalım bence abi.
Boş ver, açmayalım.
Açar mıyız?
Ben değil mi?
Kanka bununla olmaz. Başaramayız.
Ey başaramadın.
Oğlum şunun ciddiyetsizliğine baksana.
Bir şey soracağım. Bir şey dakika.
Çevir abi. Çevir abi.
Bir de şuradan bakalım.
Tamam çevir abi. Vallahi gene başladı.
Belki buradan olur. Bakayım.
<laughs> Güzel.
Buradan olur gibi aslında. Ne dedi?
Çevirin abi. <laughs> Çevirin. Bari şu mutluluğumu elimden almayın benim.
Çeneyi indir biraz. Kaşları şöyle çat. Az daha ağzını aç. Ağzını aç, ağzını. <laughs> Aa girme.
Çok çirkin oldu lan.
Ha. Şöyle biraz kıyır. İşte bu. Tam YouTuber kafası kanka.
Şu an oldun ya moruk.
Evet, şu an YouTuber'sın kanka.
Şu an milyonluksun.
Kanalımıza bir abone iste.
Bu gene şey mi?
Beni Tonga'ya düşürme filan mı?
Hayır vallahi kanal açacağız ya. Kanalımızın videosu bu.
Bak şu an video çekiyoruz kardeşim.
Seni kandırmıyoruz.
Artık sen de YouTuber'sın.
Oğlum ben bu numaralara gelmem. Geçen gün aranızda konuşurken duydum, tamam mı?
<laughs>
Serkan'a böyle bir şey yapalım diye.
Vallahi öyle bir şey demedik ya.
Gerçekten delikanlı gibi ya.
Demedik.
Bak biz delikanlı adamlar mıyız?
Oğlum
Tartışıldı. Bu ciddi bir video mu yoksa dalga mı geçiyorsunuz?
şu an ciddi bir video. Şu an dalga geçmiyoruz.
Açıyoruz mu açmıyoruz mu abi?
Açıyoruz.
Neyi açıyoruz?
Kanal açtık şu an, kanalda bu YouTube'da. Hatta like attılar, abone oldular. Mal mısın kuzen yazıyorlar yorumlara.
Öyle mi lan?
<laughs> Cidden açtık lan.
Öyle mi lan?
Hep istemiyor muydun bir kanalımız olsun, kanalımız olsun?
Kanka benim bu hayalimdi ya.
Kuzen artık sen de YouTuber'sın ya.
Vallahi bak.
Ben terledim kanka.
Allah. Abi.
Vallahi terledim.
Yapma.
Bak şu yöne.
Bak çok iyisin ha.
Cidden terledim ya. Oğlum daraldım, sana kanal açıyoruz burada ya. Az bir şey değil ya.
Anlat, heyecanlı mısın? Anlat biraz ya.
Kanka şöyle.
Şimdi üçümüzün kanalı bu, tamam mı? Bakın cidden bu kanalı açtık abi. Serkan, Cihan Cavlak, Serkan Doğan benim namı değer kuzenim. Cihan Cavlak, Anıl Cevahir Çelik.
Evet. Evet.
Cevahir, Cevo.
Cevahir.
Cevo.
Ana sana Cevo.
Mantıklı.